Şimdi paralel parka geliyoruz. Şu camdaki beyaz noktayı şeridin üzerine alıyoruz. Geliyoruz, numaralı dubayı geçiyoruz. 2 numaralı dubaya gidelim. Şeridi ayarladık mı direksiyonu rahat bırakıyoruz. 2 numaralı dubayı geçtikten sonra bir öndeki boş dubada duruyoruz. Debriyaj fren. Yani şu duba aynamıza gelince duruyoruz. Geri vitesi takıyoruz. Geri geliyoruz. Kayalım. Arka kapıdan bakarak geliyoruz. Gelelim. O 2 numaralı dubayı kelebek camın hizasına alıyoruz. Şu şekilde aldık. Tam sağ yapıyoruz. Freni bıraktık. İç dikiz aynasından bakıyoruz. Arka camın köşesine tam köşeden 3 dubayı kaybediyoruz. 3. dubaya gelince yavaş geliyoruz. Kayboldu mu? Tam sol yapıyoruz. Sonra aynadan bakıyoruz. Kaldırımı boylu boyunca gördüğümüz takdirde az daha, çok az. Tamam, budur. Kaldırımı boydan boya görünce duruyoruz. Bitti. Al bir arabayı. Dubaya kadar şu numaralı duba arabanın köşesine gelene kadar çıkıyoruz. Çıkalım. Çık. Aynaya baktık. Yol rahat. Çıkıp orta şeride yerleşiyorsun. Devam orta şeritten.